Rusya, Ukrayna ordusunun son günler sürekli saldırılar düzenlediği ve Rus silah sistemlerini yok ettiği Yılan Adası'ndan kaçtı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Rus ordusu iyi niyet göstergesi olarak Yılan Adası'ndaki garnizonunu geri çekti. Rusya Savunma Bakanlığı, bugün bir iyi niyet adımı olarak Rus ordusu, Yılan Adası'ndaki görevlerini tamamlayarak orada konuşlu garnizonunu geri çekti. Böylece Rusya'nın, Birleşmiş Milletler'in Ukrayna topraklarından tarım ürünlerinin ihracı için insani bir koridor düzenleme çabalarına müdahale etmediği dünya kamuoyuna kanıtlanmıştır. Bu karar, Kiev'in yaklaşmakta olan gıda krizi konusunda spekülasyon yapmasına izin vermeyecek. Artık söz, liman suları da dahil olmak üzere Karadeniz kıyılarını hala temizlemeyen Ukrayna tarafında denildi. Uzmanlar ise, Rusya'nın iyi niyet göstergesi açıklamasını bir bahane olarak ortaya attığını belirterek, Rusya'nın saldırılar nedeniyle adadan çekilmek zorunda kaldığını belirtti. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna topraklarındaki askeri hedeflere saldırmaya devam ettiğini açıkladı. Konashenkov, Rusya'nın yüksek hassasiyetli silahlarla, Dnipropetrovsk bölgesinin Harkov, Zelenodolsk yerleşim yerlerinin yanı sıra Donetsk Oblast'ının Seversk ve Bahmut bölgelerinde mühimmat ve silahlarla dolu 5 depoyu, Ukrayna ordusunun askeri teçhizatlarını vurduklarını belirtti. Konashenkov, Rusya'nın yüksek hassasiyetli silahlarıyla Sıfdodar ve Avdevka bölgelerinde çok namlulu roket atar sisteminin iki müfrezesinin yanı sıra Donetsk Oblastı'nın Avdevka bölgesindeki iki topçu müfrezesi vuruldu. Operasyonel taktik ve Ordu Hava Kuvvetleri, füze birlikleri ve topçularla 39 kontrol noktasının yanı sıra 218 bölgede yaşam gücü ve askeri teçhizat ele geçirildi. Rusya'nın operasyonel ve taktik uçakları, Dnipropetrovsk, Arhangelsk, Herson bölgesinin yerleşim yerlerinde Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin iki Su-25 uçağını vurdu dedi. Odessa bölgesinde Buk M1 Slavgorod kasabasında bulunan S-300 radar istasyonunun imha edildiğini belirten Konashenkov, Rus hava savunma araçları, Donetsk Oblastı'nın Sofievka köyünde Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Su-27 uçağını düşürdü. Ayrıca yerleşim bölgelerinde 9 Ukraynalı insansız hava aracı imha edildi. Özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana toplam 224 uçak, 134 helikopter, 1400 insansız hava aracı, 353 hava savunma sistemi, 3859 tank ve zırhlı, 698 füze sistemi, 3916 adet özel askeri araç ekipmanı imha edildi dedi.
Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı Güney Operasyon Komutanlığı, işgalci Rus ordusunun Odessa bölgesine füze saldırıları düzenlediğini açıkladı. Açıklamada, Rus ordusu Bastion füzeleriyle geçici olarak işgal altındaki Kırım'dan saldırılar düzenledi. Ukraynalı savunucular bir roketi yok ettiler, Karadeniz kıyısının İzmail bölgesinde 5 füze daha vurdular. Birliklerimi Yılan Adası'nda 40'tan fazla Rus askerini, 2 MSTAB obüsünü ve kendinden tahrikli MSTAC obüsünü, 3 zırhlı aracı imha etti denildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny ise Rusları Yılan Adası'nda iyi niyet adımı atmaya ittiklerini söyledi. Zaluzhny, adanın kurtuluşunda önemli bir rol oynayan Ukraynalı kendinden tahrikli obüsün tasarımcılarına ve üreticilerine selam. Rusların yenilmesi için araçları veren yabancı ortaklara teşekkür ederiz dedi. Öte yandan kuruluşundan itibaren geçen 73 yılda üye sayısını 12'den 30'a çıkaran NATO, 9. genişlemesi için İsveç ve Finlandiya'ya davet gönderirken, Ukrayna, Gürcistan ve Bosna Hersek yıllardır ittifaka üye olmak için bekliyor. Madrid zirvesinde Türkiye ile imzalanan üçlü muhtıra neticesinde İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine davet edilmesiyle halihazırda 30 üyeli ittifakın yıllar içindeki genişlemesi gündeme geldi. NATO'nun temelleri, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Fransa ve İngiltere'nin, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Brüksel Paktı altında kolektif savunma için bir araya gelmesiyle atıldı. Brüksel Paktı, bir sene sonra ABD, Kanada, İzlanda, İtalya, Portekiz, Norveç ve Danimarka'nın da katılmasıyla yerini NATO'ya bıraktı. NATO, böylece 1949'da 12 ülkeyle kurulmuş oldu. Açık kapı politikası izlediği için NATO, yıllar içinde 8 kez genişleyerek üye sayısını 30'a çıkardı. İlk genişleme, Türkiye ve Yunanistan'ın 1952'de NATO'ya katılmalarıyla oldu. 1955'te o zamanki adıyla Federal Almanya, 1982'de İspanya ittifaka katıldı. 1999'a gelindiğinde Çekya, Macaristan ve Polonya, 2004'te Bulgaristan, Letonya, Litvanya, Estonya, Romanya, Slovakya ve Slovenya, 2009'da Arnavutluk ve Hırvatistan, 2017'de Karabağ NATO'ya girdi. Son genişleme, 2020'de Kuzey Makedonya'nın katılımıyla oldu. Üç ülke 2000'lerin başından bu yana NATO'ya üyelik hedeflerini ifade ediyor. Ancak NATO, üç ülkenin de henüz gerekli şartlar ile yükümlülükleri karşılamaya hazır olmadığını bildiriyor. 2008'de Romanya'nın başkenti Bükreş'teki zirvede NATO, Ukrayna ve Gürcistan'ın gelecekte üye olacağı konusunda uzlaştı. O tarihten itibaren ortak olarak anılan bu ülkeler ile NATO işbirliği gelişti. İki ülke de NATO'nun operasyonlarına katılım sağlarken, NATO da bu ülkelerin savunma kapasitelerini artırmaları için destek veriyor.
Diğer yandan dünya genelinde son 50 yılda nükleer savaş başlıklarının sayısında önemli düşüşler olmasına rağmen ülkelerin sahip olduğu nükleer başlık sayısının gelecek 10 yılda artması bekleniyor. Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü ve çeşitli kaynaklardan derlenen bilgilere göre, dünyada Amerika'nın ilk nükleer bombayı İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya karşı kullanmasıyla artan nükleer silahlanma yarışının önlenmesi için nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması 1 Temmuz 1968'de imzaya açıldı ve 1970'te yürürlüğe girdi. Anlaşma nükleer silahların yayılmasının önlenmesi, nükleer enerjinin sivil amaçlarla kullanımı ve nükleer silahsızlanma olmak üzere 3 temel prensibe dayanırken halen 9 ülkenin nükleer savaş başlıklarına sahip olduğu biliniyor. Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün 2022 yıllığı raporunda nükleer silaha sahip ülkelerin, silahsızlanma konusunda bir an önce somut eyleme geçmemesi durumunda küresel nükleer savaş başlığı sayısının Soğuk Savaş'tan sonra tekrar yükselişe geçebileceği uyarısı yapıldı. Pakistan, Baykar'a hem Akıncı Taarruzi insansız hava aracı hem de Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı siparişinde bulundu. Böylelikle Pakistan Hava Kuvvetleri, Akıncı Taarruzi insansız hava aracının ilk kullanıcılarından bir tanesi olacak. Şu ana kadar Milli İstihbarat Teşkilatı ile Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterlerine giren Akıncı Taarruzi insansız hava aracının, kısa süre içerisinde Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi bekleniyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilen Akıncı Taarruzi insansız hava aracı, Ukrayna üretimi Al-450T motoruyla teçhiz edilen Akıncı A konfigürasyonundayken, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek Akıncılar ise 2 adet 750 beygir motora sahip Akıncı B konfigürasyonunda olacak. Pakistan'ın Akıncı B tedarik ettiği tahmin edilirken, Baykar tarafından yurt dışına yönelik Akıncı Taarruzi insansız hava aracı teslimatlarına gelecek yıl başlanması bekleniyor. Öte yandan şu ana kadar 300 adetten fazla üretilen Bayraktar TB2 SİHA ise kendisini en zorlu muharebe sahalarında kanıtlamış durumda. Hali hazırda, Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı, İçişleri Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü tarafından Bayraktar TB2 aktif olarak kullanılıyor.